Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Sirac güzel bir Happy Wheels'te Eren Baba yapılan map'leri oynayacağız. Şimdi direkt başlayacağım. Aynen devam ki şuradan şöyle Eren yazıyorum. Search'e basıyorum. En çok oynanmışlarından başlayalım. Eren Baba Pogo Fight. Pogocu'yu da aldık. Pogo Fight bir fizik. Abi bu map'i ben İngilizce yapmıştım. Sen oyna diye tekrar yapmıştım. İsmim Semih, okursan sevinirim. Neyse dur, şu veledi direkt geçelim. Kardeşim Happy Wheels oynamaya bayılıyorum ya. Şu Happy Wheels. Ay, işte veledi kendi silahıyla öldürdük. Kötü. Lan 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 lan. Aynen şu veledin iyi. Tamam şöyle geç geç. Şu şuna geçelim. Ne haber lan? Oo fena öldük, fena öldük. Dur dur. Ama ben yenmeden geçmem. Bir şey diyeceğim, bir dakika bir dakika. Change karakter diyeyim. Ben şöyle bir çakallık yapmak istiyorum. Şu şekil bir geçeyim ben. Tamam. Şöyle iyi kötü. Kardeşim mükemmel. Aa, parçaladık. Kanka Pogo dediğim böyle olur ya. Değil mi? Hileci. Kanka tabii ki de hile hile. Şuradan winner ve win. Kardeşim proyum ben, pro. Eren Baba Sword Throw. Sword Throw'ları severim. Sword Throw aynen. Şuradan noob çok iyi, güzel falan filan. Çok fazla, daha fazla kılıç için tıklıyor, tamam. Direkt bir taşta yok, iki taşta tek atışta iki kuş oldu bu. Oo pro. Proyum kardeşim tabii ki de ben. Şu veledi şu o kılıcı oturtturdum onu. Gel buraya, seni parçalarım çocuk. Gelmedi adama. Oo fena koydum. Abi şu Happy Wheels'lar var ya. Başka da bir şey demiyorum abi. Diğer map'e geçiyorum hemen. Eren Baba Matrix. Matrix. Aa Matrix. Aa Matrix bunlar oluyordu. En sevdiğim map tarzlarından biri. Şu şekil aynen, bak bak. Onu kaldırıyorsun, sana gelmemesi lazım. Şimdi R'ye basacağım ve ve abi masayı kaldırıyoruz ama aynen aynen. Ay bir dahaki ne olacak? Bir dahaki ne olacak? Dur dur. Bu şekilde duruyoruz ve Matrix birincisi Sirac yeah, win. beş saniyede bitirdim. Diğer map'e geçiyorum arkadaşlar. Ben bildiğiniz üzere Eren Baba'nın maplerini çok mükemmel bir şekilde oynuyorum. Rainbow Run. Ve o Eren Baba'da takılı kaldık çünkü biz Eren Baba değiliz kardeşim. Şöyle geleceğiz ve şu şekilde atlayacağız benim tahminimce. Bence tam olması lazım. Ule hadi atlayalım. Atladım. Hayır hayır abi ya çok fazla atladım. Tam ortaya gelecek şekilde. Şöyle şöyle. Ve win, yeah, helal olsun. İsmim ya ismim Yağız Efe, okursan sevinirim demiş ve şimdi Eren malı diyor. Eren mal terbiyesiz, ne diyorsun lan sen? Dur şunu alayım da. J B kill ne diyorsun lan sen ha? Öğütürüm oğlum. Terbiyesizler.
Aa, ne oluyor lan? Çikolata Necati ile ezelim onları bir. Öğütme keyif. Necati. Çikolata Necati. O çikolata Necati. Melahat'ı öğüteceğim şimdi. Çikolata Necati, Melahat'ı hepsini öğüttüm ve win. Eren Pogo Jump. Pogo Jump, Pogo Jump, Pogo Jump. Pogo Jump bu mu kardeşim? Pogo, biz proyuz Pogo Jump'ın. Ben var ya Pogo Jump'ın ustasıyım oğlum. Siz hayırdır? Ustasıyım dedim ben size. Bak nasıl geç, tek de geçtim. Şuradan da zıpla. Ve win. Aynen, okey. Şimdi diğer map'imize geçiyoruz. Eren Rainbow Run. Bunu o- Aa bak bu mapleri çok seviyorum. Aynen bu mapler mük ya. Çok mük bu mapler. Ama dur ya, başka karakter vermiyor musun sen? Onu bas, iki saniye sonra zıplar. Eğer aynı kapıları tekrar başla diyor. Tekrar başladık zaten. Ayağımız koptu maalesef. Ha bak şu Rainbow Run'lar çok rahatlatıcı değil mi? Ama şimdi rahatlatıcı şeyini kaybetti şu anlık. Şöyle bak şöyle. Neyse dur dur ya. Geçmeye çalışıyorum ama. Ve o efsane. Win mi kardeşim, win mi geliyor? Win sesimi duyuyorum ve efsane win aldım. Türk bayrağı koymuş oraya kardeşim. Efsanesin sen. Aynen, neyse şimdi diğer map'imize geçiyorum. Rainbow Rainbow Eren uzun atlama. Uzun atlama challenge'sıyım ben.
A few moments later.
Ben Eren Ba değilim kardeşim. Şimdi nereye geçelim abi? Şimdi bir tane daha Eren Baba içindir. Ne yani adı Eren olmayanlar, Eren Baba olmayanlar oynayamıyor mu? Buraya bip sesi alalım. Komşu çocuğu. Pislik komşu çocuğu. Komşu çocuklarını sevmem. Çünkü çok ses yaparlar. Abi şuradan uzak dura dura dura. Oo ve ben efsaneyim abicim. Şuraya bakar mısın? Burayı da geçeceğim. Senin de ağzına vururum ki. Popona, poposuna kılıç balta şeyi girdi. Eski sevgilin. Eren Ba'nın eski sevgilisi. Eren Ba'nın eski sevgilisini öğüttüm. Eren Ba'nın eski sevgilisi. Aa buraya geçmem lazım ya. Buraya Melahat'ı koysaydınız. Uçan teyzeyi işte. Onu koysaydınız ben nasıl geçerdim? Kızgın dede. Manyak komşu. Aa ben bu map'i oynamayacağım ya. Geçemiyorum kardeşim. Sword Throw. Aynen Sword Throw oynayalım biz. Eren abi seni çok seviyorum. Umarım oyunu beğenirsin. Şu Mahmut'u hemen şu şekil. Aynen şu o Necati Dombili'yi. Beni öldür kazan. Ve win. Ee, kazandım kardeşim. Bu map'i oynamadan asla bitirmem.
Ama çok zor lan bu. Abi press space, space'e basıyorsun da. Ultra kolay, süper kolay. Kolay, normal, zor. E, geçtik. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz geçemedik daha doğrusu. Beni izlediğiniz daha fazla Happy Wheels gelmesi istiyorsanız, Eren bu yapılan maplerin gelmesi istiyorsanız bu videoya like atmayı, aşağıdan kanala abone olup ailemize katılmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize bakın ve bay bay.